Sizin bir hafta önceki Esed ziyaretinizi gördükten sonra siz bugün Gezi hakkında ne konuşursanız ben size saygı duyarım. Çünkü sizin art niyetli olduğunuza inanıyorum o konuda.
Bitti mi söyleyeceğiniz?
Yani benim şu anda bitti.
Sizler diyorsunuz.
Bakın gitmeyin Esed'e, size yakışmaz. Gerçekten yakışmaz.
Bu ülkenin menfaati ve gereklilikleri varsa gidilir.
Efendim bakınız Sayın Şener.
Gidilir.
Sayın Şener çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bakın ben sizi çok seviyorum. Bakın buna mutlaka bak. Bunu kesinlikle bunu böyle ben sizin hakkınızda hiç art niyetli falan bugüne kadar düşünmemişim, düşünmem de. Yalnız Sayın Şener, siz nasıl buna gidersiniz ya? Ya siz nasıl buna gidersiniz?
O katliamların tamamı bakın, o katliamların tamamı işte muhalefetin,
Bakın lütfen arkadaşlar bunu biz zoomlayın lütfen ya.
Onu biraz uzak gösterelim de.
Bak, bak,
Onu biraz uzak gösterelim.
IŞİD'in, Nusra'nın, Özgür Suriye ordusunun katliamları onlar.
bak. Hayır, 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 hayır.
Hepsi öyle.
Asla, asla.
Hepsi öyle.
Bak Esed'e böyle durması beni öldürüyor, öldürüyor. Bir Türk vatandaşı olarak beni rahatsız ediyor.
Bak ben size
Bundan niye anlamıyorsunuz siz?
söylediğin söz anlaşılacak bir söz değil de onun için.
Çok anlaşılacak bir söz. Bak siz Amerika ile aynı düşünüyorsunuz.
Hayır, hiç ilgisi yok.
Siz İran'la aynı düşünüyorsunuz.
Bak Amerika ile aynı düşünen sizsiniz.
Siz diyorsunuz ki Esed kalsın öldürsün.
Sizsin. İsrail'le Amerika ile aynı düşünen sensin. İsrail'le aynı düşünen sensin.
Ya siz bak ben böyle düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Biliyor musunuz?
O görüntülerin
Hayır ben böyle düşünüyorum. Bak sizin kameralar göstersin ben böyle düşünüyorum.
arkasında vahşet vardı. O görüntülerin arkasında ortaya çıkan hadiselere bakın.
Siz yok. Hayır hayır. Bakın aramızdaki fark ben böyle düşünüyorum siz böyle düşünüyorsunuz.
O düşünceler değil.
Ay budur. Bu Amerika siz.
Bakın görüntülerle olayları anlaşılmaz hale getirmek, olayları anlaşılmaz hale getirmek hiç ilgisi yok.
Bu ben, halk, Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bizim insanımız, biz, mazlumlar. Bak biz buyuz. Bak biz buyuz.
Siz binlerce fotoğraf arasından onları seçerek buraya getirebilirsiniz.
Siz busunuz. Bak. Hayır ben seçerim. Ben dikkatimi çeker.
Ve
Sizin gibi bir insan Doğu Perinçek'in gitmesi beni rahatsız etmedi. Bu sizsiniz ben değilim. Esed'le ne işiniz var?
Irak'ı kan gölüne sen çevirdin.
Efendim Esed'le ne işiniz var?
O Esed'le ben, sadece ben değil, Başbakan da, Dışişleri Bakanı da defalarca, defalarca, defalarca bir araya gelmişti.
Esed'le. Hayır sizi soruyorum. Sizi önemsiyorum. Efendim ayrı. O dönem bitti. Efendim burada yoksunuz. Burada yoksunuz. Burada yoksunuz.
Defalarca bir araya gelmiştir.
Burada yoksunuz.
Fotoğraf getirecek olsam onun gibi 1000 tane fotoğraf var.
Ya yoksunuz efendim geçseydiniz.
Onun gibi 1000 tane fotoğraf vardı.
Sizin burada ne işiniz var? Sizi önemsize yakışmaz.
Asıl yanlış Büyük Orta Doğu Projesi'yle kucaklaşmaktır.
Bak. Bak. Aranızdaki fark.
Büyük Orta Doğu Projesi'yle kucaklaşan ben değilim, sensin.
Aranızdaki fark. Bu fotoğraf yeter. Bu yeter size.
Asıl yanlış odur.
Bak biz buyuz.
Asıl yanlıştır.
Siz busunuz.
Büyük Orta Doğu Projesi'yle kucaklaşmanın fotoğrafını getir buraya.
Bu size ayıp, ayıp, ayıp bak. Bu ayıp yeter.
Asıl ayıp olan insanlığa aykırı Büyük Orta Doğu Projesi'ne nasıl sahip çıkıyorsun Allah aşkına?
Çözüm sürecine karşı çık. Esed'le buluş. Esed'le buluş. Çözüm sürecine karşı çık.
Esed kadar baş...
Ondan sonra dedi ki ben Türkiye'nin yurtseveriyim. Olmaz ki böyle. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak özgür bir Suriye'den yanayım.
1200 tane terör örgütü var. 1200, kimi Özgür Suriye Türkiye?
Özgür bir Suriye'den yanayım. Özgür Suriye Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Kendalilerin, Yezidilerin ortak yönettiği bir Suriye'dir.
Devleti parçaladın mıydı, yıktın mıydı?
Hayır, hangi devlet? Esed'in devleti.
5 milyon insan ölür, 5 milyon insan ölür, 5 milyon.
Zalimlerin devleti. Yakışıyor mu size ya? Zalimlerin devleti.
Sen istiyorsun ki, sen
Kenan Evren'in devleti.